Adam beni smoke'tan takip edip vuruyor ya. Sniper'la.
Resurgence. Survive and your team can redeploy. Eliminate
Hepsi takip etti orada.
Ne?
Ekip olarak.
back fast. High priority contract is available. Check your T A C map for objective location. All right, we got you started. You finished the job. Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Target spotted. Enemy here.
Hostile Mosquito is online.
Close one.
Target down. Marking the rest of them. Your squad mate has intel revealing the location of the next gas spread. Secure them to the uplink station marked on your T A C map for decryption before it's too late.
Görevi yapmaya çalışıyorum.
Tamam.
Connection established. I want you to secure that area until the upload completes.
Sepete doğru ilerleyelim hemen.
Occupation scan. Enemy surveillance has eyes on the area. Go prone, get underwater to avoid their scans.
Yatmayı unutmayın.
O mortar mı at?
Upload secure. Future gas spread coordinates are marked on your T A C map. Enemies located. Loadout drop headed your way.
Solda da var.
Tamam.
Be advised, enemy surveillance is down. They lost you.
Loadout'u çekin hemen. Çektin mi?
Y'yi bastım.
Attım hava saldırısı için.
Yetmiyorsa alın.
Helikopter. Kırık.
Down.
Üç numarada var.
Ya.
You're losing ground. Move it.
Cancel my last.
Da.
Hangi camda?
Your squad made it to the safe zone.
Sıkıyor. Sağ Sol temizleyelim bence. Ee, bize gelmesinler. Yine sıkışacağız.
Tamam.
Soldakiler çıkacak. Alan geliyor onlara.
Onlar arkadan da çıkabilir yani. Çıktı evet. Down.
Yedi. Daha
Down.
Friendly precision airstrike inbound.
Friendly loadout drops on the way.
temizleyelim ya.
Basmayın ama alan değil zaten biz aslında.
Diğer tarafa gidiyorum ben.
Karşılıyorum, basmıyorum.
Taraf temiz gözüküyor.
Bunlar kaçtı arkadan muhtemelen soldan ya. Biri düşüyor. Sol. Beyler.
Good kill. Marking the rest of that tac map.
Bir daha var orada.
Enemy destroyed.
Sol altımız var.
Use your tac map to hunt down the rest of them.
Bende.
Good kill.
Bir daha var. Bir daha var.
Marking the rest of that squad on your tac map. Go get hunting. Enemies dropping into the A O.
Atladı. Sen de bırak. Aldın mı onu?
Aldım onu.
Tamam.
Şu köşede var.
Üstümde, tam üstümde. Tam üstümde köşede.
Burada köşede.
Evet.
Yanıyor. Güzel yanıyor. Kırıldı. Süper.
Tamam, öldü direkt. Başka biri sıkıyor.
Arkaya koçana dön dön.
Sol altımızda var ya. Oradan kenardan sıkıyorlar.
Watch for movement.
Benim biri görüyor ama nerede bilmiyorum.
Gas.
Şu tarafta bir yerde.
Diyorum oraya.
Şurada şurada.
Yok abi geri gel biraz.
Enemy soldier incoming. Marked remaining operators from that squad. Hunt them down. Be advised, you still have squad mates outside the safe zone.
Çatıda.
Down o.
Hava saldırısı at.
Bir bastım.
Gelmedi.
Friendly precision airstrike inbound.
Serkan abimdeyim. Bir altta var Serkan abi.
Gemide iki kişi var.
Aynen.
Down yukarıda. Bir numara. İki down var.
twenty-five remaining.
No.
Çektim onu. Çatı var.
Friendly mortar strike on the way.
Oraya bayağı inen var.
Fire sale active. Buy station prices have
Bomb drone, bomb drone.
Bomb drone.
Bu tarafı koruyalım beyler.
Friendly airstrike in the A O.
Gemiye indi. Şuraya indi. Dört. Sağ
Gemi bakıyor.
Şurada bir daha.
geniş mi alsak ya?
Watch the skies.
Adam gemide hala.
Gemide.
Kırık.
Bakıyor evet.
Down.
Down down down.
Hava görüyor galiba.
Arka. Başka taraf. Ee, Serkan abi sağında.
About to end.
Kırık.
Make it count.
Alttan geçelim beyler. Temizliğe temizliğe. Sağdan. Hızlı.
Tamam.
Binaya bir dikkat edin. Sol binaya göstermeden.
Kırık obaya.
Çok yakın önde binadalar.
Onlar sudan kaçacak herhalde ya.
Gas is closing in.
Bir açtım. Suda.
Burada evet.
Tamam. Para attım sepete.
Birini çektim. Diğeri meçhul.
Fire sale kullanın.
Get to the safe zone.
Yetişemeyeceğiz Vaisel'e. Selfie olmayan var mı?
Bir tane yedek var bende.
Fire sale's over. Adjusting price.
Bende de bir tane yedek var.
İki yedekte bende var.
Şurada bir kırık var.
Kişi kaldı. Tamam, biraz sakin oynayalım. Şurayı alabilir miyiz? Dördü.
Alırız.
Olur.
Sepet atıyorum oraya.
Ar arka binayı unutmayalım.
Sol bina çıkmadı hala.
Dropping into the A O.
Para attım sepetin yanına.
Arama verdi bana.
Havada.
You're being tracked by an enemy squad.
Buradan geçti.
Evade and survive.
Down.
Bravo.
Resurgence has been deactivated. This is the end game.
Para attım ben de, kullanın.
Ya.
Deployable buy stations ready. Supply crate.
Sağ tarafımıza düşen var. Bu sıranın sağına.
Pamuk eller cebe.
Bastım evi.
Altta bounty var, alayım mı?
Burada sağımızdalar ya. Hemen bizim sırada bak. Kaçıyor.
Alıp
Üst bina var. Şurası var.
Bounty targets marked. Kill them all.
Bizim tarafta kaldım ben bu tarafta.
Sol sıkıyor, iki sıkıyor.
Solda.
All bounty targets are K I A.
düştü, parayı atıyorum.
Well done. Gas is moving.
Burasını rahat savunuruz ya. Kule var, bir kişi. Sola doğru bakıyor. Downlandı mı acaba?
All right, your squad's in the safe zone.
Bayağı bir sıktılar ona.
Down o. Hava saldırısı. Bravo.
İki dam daha var orada.
Şurası atlıyor.
Orada iki ekip var bu arada.
Bakıyor yine. yedi kule. Fazla armor olduğunu sanmıyorum. O iki kişiler.
Buraya box attım.
Buraya armor box attım.
Enemy soldier incoming.
Yukarı atladı biri. Kulede.
You're losing ground.
Zeki atladı.
Kuleye atladı.
Move to the safe zone.
Solunuz çıkacak.
Ben kaldırıyorum. İki selfim var yedek. Kaldırma kaldırma. Gerek yok ya.
Yukarıda.
Olsun, kullanma. Lazım olur ya.
E üç tane mi?
You're in the top ten. Keep knocking them out. The enemy is no longer tracking you. You lost them.
Burada var. Sağ, sağ bina, büyük binada var.
Sağ geniş alsaydık. Şu binadan alsaydık.
Enemies dropping into the A O. You got gas moving in. Safe zone's a ways out. You need to get moving.
Çekiyorum.
Az kişi kaldı. Sakin oynayın.
Çek.
Arka geldi, arka geldi. Bir daha var orada galiba bırak.
Bir daha var evet.
Kaçıyor arkadan.
Abi burada ekip var. Biri daha içeride.
Bir daha, bir tane daha var, bir tane daha var, bir tane daha var. Biri de al.
Sepette sepette.
Bravo.
Bir kişi var.
Tamam, beni sal.
Sepetin önü down yerde adam.
Yerde de karşıdan sıkıyor rastgele ya. Bir smoke.
Yapmayın be.
Bıçakla öldürdü smoke'ta ya. İnanamıyorum ya. Abi o binayı alacak.
Adamda termite görüş var.
Yok yok, termite almadı beni.
Got four remaining. Stay sharp. Poor son of
Tamam, bu kadar.
Vay be.
Nicely done.
Bak videoda izleyeceksin, kilitlendi. Smoke'tan kilitlendi bana. Bir de sepetin arkasındaydım ben.
Görüş yok muydu şeye, scope'u?
O be- beni öldürenin yoktu. Bayağı bir kilitlenmişti bana.
Ha.
Sabit kalmıştı.
Bana da vurdu bayağı.
Ulan sekiz kişi ne zaman aldım ki? Ben kimseyi öldürmedim sandım.
Fine work, but enemy reinforcements are streaming in. Let's get you back.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
İşte fareler öldürüyor bizi ya. Hep camlardan, e, binalardan. Survivor gibiyim. Katılmak isteyen var mı?
Katılalım ya. Yalnız kalma.
Horozum, horozum. Ne güzel sesi varmış be.